Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta nasıl bir şeylerin bedava alınacağını göstereceğim. Bazen Roblox'ta alınan şeyler bazen de bedavadan veriliyor arkadaşlar. Onlardan birisi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada profilinize ortada bir tane var arkadaşlar. Şu an tıklıyorum, görüyorsunuz da. Şimdi burada arkadaşlar 2 dakikaya geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan hemen bedava üstler almamız için ben biraz aldım, hatta biraz değil bayağı. Şu üstü arkadaşlar ve onun yanındaki köpeği ben bedava aldım, yemin ederim arkadaşlar. Arkadaşlar buradan görüyorsunuz, bak free yazıyor. Şimdi bunu alıyorum, sonra buradan get'e basıyorum. Aldım, geldi arkadaşlar. Bunu da buradan kullan. Görüyorsunuz arkadaşlar, beleş geliyor. Abi ben şu setleri de göstereyim. Hangi setler? Arkadaşlar bak, buradaki bütün setleri aldım. Şu değil de şu arkadaşlar, şu seti, şu seti, şu işte arkadaşlar hepsini göstereceğim. İşte bu. Bunu da giyebilirsiniz. Bunu arkadaşlar şimdi alayım bunu. Bunu da al diyelim. Almadıklarımı hepsini alacağım. Sonra hepsi UC'li olacağı için. Ya UC diyorum ya. Robux'u olacağı için ben hepsini alıyorum. Buradan bunu aldım. Bunu aldım. Ay, hepsini böyle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şapka işte arkadaşlar. Bazılarını da arkadaşlar böyle alabiliyorsunuz. Göstereyim. Şuraya geleyim. Şuradan Custom yazıyorsunuz. Bak bu arkadaşlar mesela. Bu sadece göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle göster. Tamam, ben almayla alakalı şeyler yapıyorum. Hepsini, buradaki her şeyi ben aldım böyle. Bunlar hepsini ben böyle aldım. Şu da var. Bakayım nasıl bir şey. Bak koşma. Evet arkadaşlar, şimdi şu opa hepsini alın arkadaşlar buradan. Oha, ben bunu almamış mıyım? Aldım da. Almışım bunu da. Bakın buradan aldım arkadaşlar ben. Siz alıp gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoya like gelirse sevinirim arkadaşlar. Ben de burada size gösterdim sonuçta arkadaşlar. Bilmiyorsanız öğreteyim dedim. Bilmeyenler için. Alırsınız işte arkadaşlar bundan. Almadıklarınızı alın. Ben bunları sonra alırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle alıyorsunuz işte. Buradan limit var. Oradan ha bunlar şeyli. Robux'lu.
Robux'suz var mı? Bazı saçları ben Robux'suz aldım bile. Daha demin. Premium bu da şey. Bu da animatör. Ben Frey'li alıyorsun. Almışım hatta. O daha yeni gösterdiğim hareket. Arkadaşlar bunu da almışım. Asker selamlama böyle durma. Bunu da almışım. Çok çeşitli şeyler var arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Zaten beleşi nerede beleş, ben oraya yerleşiyorum arkadaşlar. Siz de yerleşmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Nerede beleş oraya yerleş size gösterdim arkadaşlar. Hepsini alın arkadaşlar. Sezon sezon yenileri de geliyor herhalde. Video burada bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.